Borderlands filmi bu kadar büyük bir hayal kırıklığı yaratmayı nasıl başarmış? Gerçekten şaşırtıcı. Eğer Zoolander iki ve Dragonball Evolution bir bebek yapsaydı, bu bebek de Son of the Mask'le evlenseydi, Borderlands filmi o kadar kötü olurdu ki yine de bu facianın yanında hafif kalırdı. Lionsgate'in sadece para kazanma hırsıyla çektiği bu film, büyük bir F P S efsanesine hakaret niteliğinde. Borderlands gibi dev bir oyuncu kitlesi olan, çok sevilen bir oyunun uyarlama olması beklenen bu film, hayranları adeta yok sayıyor. İlk olarak oyuncu kadrosunun yüzde yüzü yanlış. Yani bu kadar yanlış bir kadro bulmak gerçekten bir yetenek. Sonra karakterler ve oyun evrenindeki lore tamamen mantıksız bir şekilde değiştirilmiş. Yani hiçbir anlamı olmayan bu değişiklikler nasıl yapıldı gerçekten merak ediyorum. Borderlands'ın karanlık, komik, kanlı atmosferi varken filmdeki şaka ve şiddet dozu P G on üç seviyesinin bile altına düşmüş. Borderlands'ın can alıcı noktası neydi? Tabii ki silahlar. Ve bu film bir P G on üç ile ne kadar silah, şiddet ve karanlık mizahı taşır anlayamıyorum. Sonic filmi bir felaketti ama Paramount tüm dünyadan gelen olumsuz tepkileri dinledi, karakteri baştan tasarladı ve filmi erteledi. Lionsgate'in ise sadece ortada bir paranın kokusu var. Herkes Borderlands hayranlarını görmezden geldiği gibi bu filmi izleyenlere de büyük bir el sallıyor. Ama ne yazık ki film her anlamda başarısız oldu. Hikaye klişelerle dolmuş ve oyunlardaki o benzersiz karanlık mizah hiç yok. Karakterler oyunlardaki karşılıklarının boş birer kopyasından başka bir şey değil. Derinlik ve çekicilik açısından tam bir hayal kırıklığı. Daha da kötüsü, film kaynağından o kadar uzaklaşıyor ki, bu durum orijinal hikayeye ve hayranlarına büyük bir saygısızlık gibi hissediliyor. Pandora'nın ikonik kaotik enerjisi ve canlı dünyası yerine sıradan aksiyon sahneleri ve ilham verici olmayan diyaloglarla karşılaşıyorsunuz. Bu film, Borderlands evrenine dalmak yerine tıpkı bir para kazanma girişimi gibi hissettiriyor. Film, oyunların özünden tamamen uzaklaşmış ve hayranların beklentilerini hiç karşılamıyor. Borderlands hayranları için bu uyarlama büyük bir hayal kırıklığı. Zaman kaybetmek yerine tekrar oyuna dönmek çok daha iyi bir seçenek. İyi bir video oyun uyarlaması izlemek isterseniz Fallout ya da The Last of Us'ı izleyin. Borderlands'a hoş geldiniz. Mediokritenin sınırlarına. O kadar. Bir zamanlar İrlanda'da bir barda oturulurken birisi iş teklif etmişti. Hızlı arabalar, kırmızı boyunlar, patlamalar demişti. Detaylar buydu. Ve şimdi on iki yıl sonra aslında ne demek istedikleri ortaya çıkıyor. Kötü C G I, roller için yaşlı oyuncular ve patlamalar.
Borderlands, milyonlarca insanın gönlünde taht kurmuş, sevilen bir franchise. Sadece harika oyunlar oldukları için değil, belki üçüncü oyun hariç, fakat şimdi potansiyeli harcanmış ve kötü hatırlanan bir şey olarak kalıyor. Kevin Hart? Bir zamanlar hiç sevilmedi, şimdi ise tamamen nefret ediliyor. Filmin detaylarına girmeye gerek yok, zaten nasıl olacağına dair bir fikriniz vardır ve tahminler doğru. Claptrap nasıl görünüyor ve dünya neye benziyor fark etmez. Hiçbir şey Borderlands hissiyatı uyandırmıyor. Eğer en kötü filmi izlemeyi bekliyorsanız, garip ama eğlenceli bir tat bırakabilir. Ancak eğer bu filmi sadece Borderlands hayranı olduğunuz için izlemeyi planlıyorsanız, filmi yapanları çatal bıçakla kovalamak isteyebilirsiniz. Zaten Borderlands oyunları hikaye bakımından kötü değil ama olağanüstü de değillerdi. Ancak film karanlık mizah barındırmalıydı ya da en azından oyunlara sadık kalmalıydı. Hadi, yüzüme ateş et gibi bir referans olsaydı belki altı puan bile verilebilirdi. Ama filmde o bile yok. Bu film kimseyi oyunları satın almaya ikna etmez. Aksine uzaklaştırır. Görsel olarak idare eder ve sinematik deneyimle tolere edilebilir ama kesinlikle bir devam filmi istenmemeli. Çekimleri tekrar çekilip P G on üçe dönüştürülmesine izin veren kim varsa bir süre kendisini tekmeleyecek olmalı. Film, video oyunları kadar çılgın olmalıydı. Ne oldu? Bu film muazzam olabilirdi ama sonuç olarak Jumanji çıktı. Ama Dwayne Johnson olmadan. Gerçekten The Rock olsaydı daha da kötü olurdu. Filmde verilebilecek tek dört puan, dünya inşası, aksiyon sahneleri, efektler, kostümler ve aksesuarlar için. Cate Blanchett ve Jamie Lee Curtis bile saçma diyaloglara hayat veremediler. Jack Black'in ucuz G dört P T P kahkahaları bile bir yıldız daha eklemeye yetmedi. Film beğenilmek istenmişti ama sonuçta geri dönüp oyunları oynamaya devam edilecek gibi görünüyor. Eğer bir şekilde R-rated versiyon gelirse o zaman belki düşünülür ama bu filmi tamamen unutun. Bu uyarlama Borderlands oyunlarında eğlenceli olan her şeyi söküp aldı. Hikaye öyle sıradan ki şok edici twist bile gülünçtü. Şakaların çoğu etkisiz. Claptrap eğlenceli ama tarih yazacak kadar etkileyici değil. Aksiyon sahnelerinin çoğu tamamen gereksiz ve kısa süreliğine bir şeyler yapılmış gibi hissettiriyor. Çoğu sahne ya zamanın kısalığını ya da e- eksik bir hikayeyi kapatma çabası gibi. En önemlisi, orijinal oyunlardan tek tutulan şey, karakter isimleri ve mekanlar gibi gözle görülür özelliklerden başka bir şey yok. Burada kimseyi kapamaya çalışmıyor. Sadece bu kötü bir film. Kendi başına bile bir anlam ifade etmiyor. Bu filme gelenler, konusunun ne olduğunu bilmeden izlediyse kesinlikle hayal kırıklığına uğrayacaklardır. Peki, bu yapım hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Yeni incelemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.